Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Euro Truck Simulator iki oynuyorum. Yeni bir yük almayı düşünüyorum. Buradan yavaş yavaş Türkiye'ye doğru gideceğiz. Bu arada dorseyi de taktık galiba. Dorse de sıfır bu arada. Yeni aldım. Evet bakalım gidelim. Yeni bir yük bulalım kendimize. Dorseyi nereye taktık arkadaşlar? Arkadaki öküz oğlu öküz vurmuş. Allah'ım ya Rabbim. Neyse devam edelim. Bu arada arkadaşlar aracım nasıl olmuş? Evet arkadaşlar, Galet şehrine yaklaştık. Biraz şehir dışındaydı bulunduğumuz yer. Yavaş yavaş gidelim. Aracım da güzel bu arada, yani bir maşallahınızı alırım. Yorumları şöyle bir maşallahla doldurursa. İlk bir şu mekana bakalım. Burada hangi yükler var. Daha sonra diğerlerini de kontrol. Bizim alacağımız yük başka bir mekanlarındaymış. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Gidelim yükümüzü alalım. Alacağımız yük de saksılı ağaç olması lazım. Bir de götüreceğiz. Gördüğünüz gibi her yer yeşil. Etrafı yeşiller için ona yardım edeceğiz. Ağaç dikmek güzel şeydir arkadaşlar. Öneri yani. Bugün de inadına yapar gibi arabayı yıkadım. Yağmur başladı. Aksilik yani. Size de çok denk geliyordur arabanızı yağmur. Çok üzücü bir şey. Arabayı yıkıyorsun, yağmur yağıyor. Gereksiz. Ne gerek var? Bak girdiğimiz yol toprak. Araba çamur olacak. Sonra bir daha yıka.
Ya geri geri de böyle herkes tek seferde yanaşamaz arkadaşlar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Dikkat edin ya. Böyle usta şoförleri her yerde göremezsin.
Bizimki de emektir ha. Ape Bilal.
Aracımızı stop edelim. Evet arkadaşlar. Yüklendi. Yaklaşık bir saat falan. Yavaştan yola çıkalım. yüz elli kilometrelik bir yolumuz var. üç saatte orada oluruz. Oradan sonra bakalım yüklerimiz bizi nereye götürür.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Arkadaş müsaade ederse. Eyvallah. Yavaştan gidelim arkadaşlar. Yağmur da dinmedi ya. Sabahtan beri yağıyor. Güzel bu arada arkadaşlar. Adam çok fazla kullanmamış. Kilometresi düşük yani. on yedi bin, on bin kilometre yapmış adam ama biraz kazası var. Ama idare eder. Bunu da Türkiye'ye dönünce yaptırmayı düşünüyorum. Yok kazalı ama yine de arıza lambası yakıyor. Onu bir göstermem. Garip. Bir anda başka yola sapabiliyor.
Buna gel. Arkadaşlar burada da aracın içinde gördüğünüz gibi minik bir tor var. Bu da arkadaşın hediyesi. Bir de şu kafasını sallayan köpek var. Adı adı ne olsun o köpeğin? Ona bir isim verelim. Her şeye kafasını sallayıp duruyor bu köpek. Bana bir ad verin diyor. Bir ad verin. Manyak mıdır nedir? Geldi girdi. Her şeye kafa sallıyor. Uyuyacağım mı diyorum, kafa sallıyor. Oturacağım mı diyorum, kafa sallıyor. Bak bak. Manyak mısın oğlum sen? Bak hala kafa. Deli midir nedir çat. Fazla da hız sınırını da aşmamaya çalışıyorum ki Romanya'da cezalar bayağı yüksek arkadaşlar. Şimdi durduk yere ceza yemeyi. Ya, havada da çok bulut gözükmüyor ama şu yağmura bak be. Sabahtan beridir durmadı arkadaş. Ne inatçı yağmurmuş. Yollarda bir acayip. Mahalle arasına girer gibi yola giriyoruz. Şuna bak. Feribota geldik. Tamam mı? Feribotla bir seyahat edelim. Nasıl götüreceğiz? Kaç ton var? Şuna bak arkadaş. Şu karşıda gördüğünüz yerden buraya gelmek feribota bindim. Yani üstüne adamlar köprü yapmaya üşenmiş. Silecek.
Adamlar köprü yapmaya üşen. Feribotla karşıya geçiriyorlar bizi. Şaka gibi yemin ediyorum. Ne memleket şuradan bir an önce gitmek istiyorum. Hem bir de abi levha yok, bir şey yok, şuna bak. Mahalle arasında gider gibi şehirde geziyoruz ya. Şuna bak, bizim köyler gibi. Ya Sivas'taki köy böyle, yemin ediyorum var ya, Sivas'ta köyde daha daha çok. Ya Sivas'ta köyde daha daha çok. Nereye gideceğiz? Ama bak, yarı toprak yoldan geliyor adamlar. Yolu mahvetmiş. Ne diyor? Şımardan'dan çıktınız diyor. Kim kimi şımar diyor kardeşim? Şımardan nereye? Mandalina'ya gidiyor. Mandalina mı? Manyak mı? Yan yana araba gidemez diyor. Zaten iki şeritli yol, yan yana araba nasıl? Biri karşıdan gelse geçen. Sinirlendim yemin ediyorum. Bas git bas. Bomboş yol zaten. Müşteri de teslimat istiyor. Allah belanı versin. Geliyoruz işte. O neydi ya? Hayvan gibi bir kasisten geçti. Yolun böyle bomboş yola kasis mi koyulur? Allah'ın belaları. Arabayı yatırıyorduk az. Böyle kasis mi olur ya? Şuna bak. Bir an önce gidelim şu. Yemin ediyorum. Şuna bak. Patates mi ektiniz buraya, ne yaptın? Tarlanın büyüklüğüne bak. Şu tarla benim olsun var ya. Ne uğraşacağım tırla falan. Ekerim abi. Ek bak işine ya. Tırcılık falan şu elim memleketinde. Şaka yapıyorum bak. Takılıyorum.
Ne kadar komik.
Hep şu köpeğin yüzünden sallayıp duruyor. Beni de deli etti.
Bu arada bir şey daha fark ettim. Bu arabanın sıcaklığı çok çabuk. Bakın yüz derece gösteriyor. Kaynatıyor şu an. Çay demlesek olur yani. Böyle motor suyundan hafif bir çay. Hafif yağlı. Güzel olur da yani. Böyle bir kara demlik, kara motor çay.
Olur olur, yeriz yeriz.
Yük indirme alanına da gelmişiz. Sohbet ede ede derken geldik. Neresi? Adamlar orada ne yapacak oğlum? Siz fidanı ne yapacaksın? Tarlaya fidan mı ekeceksin? Ne bu ya? Adamlar her yeri toprak yol yapmış. Seraları da var galiba. Peki. Fidan işi neyse. Böyle beni derler. Yesin. Hadi eyvallah. Görüşmek.